Gerek yok.
Hayatım boyunca şu güne kadar, şu saniyeye kadar açıklamasını yapamayacağım yüz kızartıcı hiçbir şey yapmadım. Bunun neyse ne bilmiyorum, yemin ederim bilmiyorum ne olduğunu.
Ama şimdi duyumlarla da yola çıkılmaz ki Hande Hanım.
Söylesin, ben bunun açıklamasına gerekiyorsa yaparım.
Duyumlar da hoş değil yani.
Ama eğer hayali ürünse ispatını isterim. İspatını yapamazlarsa da dava açarım. Ne olduğunu bilmiyorum. Bak, incitici bir şey diyor ya.
Bakın ben de ne dedim? Yani aldığımız duyumları kendisine hani sormadan bunu söylemem zaten yanlış olur dedim bakın.
İncitici bir şey diyor ya.
Hani kendisi
Ay, duyum diyor zaten. Ne olduğunu bilmiyoruz ki.
Tamam, gerek yok o zaman.
hani direkt
Dedikodu
Bence de.
böyle böyle bir şey var
mahiyetinde
Ne olduğunu
Bence de.
geçiyor.
bilmiyorum ki.
mı diye ona sormam lazım ki aa, evet doğrudur yanlıştır. Bunu da lütfen ekranda söyleme. Hani daha bir özele giriyor diyebilir. Anladın mı?
Tamam, tamam, okey,
Söylesin. Ben
Özel mevzulara
tamam.
diyorum bak.
Tamam.
girmem.
Ben o zaman Hande'cim topu sana atayım.
Rencitmek istemem.
Buraya nereden geldik biliyor musun?
O zaman sana, çünkü senin de bazı tecrübelerin yaşça benden küçüksün ama
Ama Şerifeciğim bunu canlı yayında söylemiş olman da hoş değil. Senin yaptığın yanlış yani.
Tek tek.
tecrüben benden bak bak bitmezsin. Onu demek istiyorum. Açıklayamayacağım hiçbir şey yok. Eğer gerçekten siz de duymak istiyorsanız ben şiddetle duymak istiyorum. Açıklayamayacağım hiçbir şey yok. Buyursun, söylesin. Ama ispatlayamadıkları ve çirkin dedikleri ölçüdeyse ve ispatlayamazlarsa dava açarım hepsine.
Tamam, Şerife yeterince güzel bir şekilde açıklama yaptı. Yani şöyle, arkada burada konuşulmayacak bir şeyse konuşulmasın.
Çünkü ben kendim görmüş etmiş, etmiş değilim.
Şerife biliyor burada neyin konuşulup konuşulmayacağını.
İnsanlar biliyorsunuz herkes.